Herkese merhaba arkadaşlar. Yağmur altındayız. Yağmur öyle böyle değil. Bütün gördüğünüz gibi balkonun içerisine yağıyor şu anda. Çiçeklerimi apar topar toparladım. Hafta sonu da evde yoktum. Tekirdağ'a gitmiştim. Hava çok güzeldi ama bir anda bugün günlerden pazartesi sabaha karşı hava birden patladı. Biz de dün gece gelmiştik. Hemen apar topar balkonu toparladım. Şu yağan yağmuru görebiliyor musunuz balkonun içerisinde? Hava lodosla birlikte patladığı zaman yağmur olduğu gibi balkonun içerisine geliyor. Ev sahibim de sağ olsun balkonun giderini ta şu köşeye yapmış. Ama yağmur suyu da komple buraya birikiyor. Yani neredeyse salonun içerisine girecek. Böyle uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sizlere şöyle fırtınalı, bol yağmurlu bir balkon videosu hazırlayayım istedim arkadaşlar. Bu halimi de görün. Sukulentleri apar topar toparladım ama kaktüsler orada kaldı. Şimdi üzerime yağmurluk giyip onları da toparlayacağım. Çünkü öğlen ikiye üçe kadar fırtınalı yağmur gösteriyor. Onları bir şekilde almam lazım arkadaşlar. Yani bakar mısınız, karşılar falan hiç görünmüyor. O şekilde bir fırtına var. Yağmur yağdığı zaman benim balkon maalesef fırtınalı günlerde böyle oluyor. Şimdi ben hemen onları da oradan bir toparlayayım, kenara çekeyim. Balkonun diğer kısmına yağmur gelmiyor şu anda. Çünkü komple denizden geliyor böyle. Lodos'la birlikte geldiği için içeri patlıyor. Önümüzde açıklık olduğundan, rüzgarın şiddetini kesecek bina olmadığı için biz çok yüksek ve şiddetli hissediyoruz yağmuru, fırtınayı, rüzgarı burada. Şimdi hemen gideyim onları da bir toparlayayım ben. Bunlara gelmiyor. Bunlar şu anda rahat böyle burada. Üstümüz kapalı.
Ama önümüz komple açık ve şu anda bayağı yağmur içeriye geldi arkadaşlar. Yani salon camına kadar sıçrıyor. Kaktüsler yeterince yağmur suyunu aldılar. Artık yeterli. Onları da alayım. Bakar mısınız, fırtınadan aşkın gözyaşının gözyaşları tabii gitmiş. Onu kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Evet, buraya yağmur gelmiyor. Onların hepsini buraya kenara çekeceğim. Bayağı fena. Ben hemen işimi halledip içeriye kaçmak zorundayım arkadaşlar. Evet, hepsini toparladım arkadaşlar. Yağmur oldukça şiddetli ve gök gürültülü. Balkonun bu yan tarafı nispeten daha iyi. Ama yani size şöyle bir göstereyim. Bakar mısın? Resmen bir şelale gibi. Şu istinat duvarının oradan. Mahallede de düğün varmış sanırım. Biz evde yoktuk hafta sonu. Şuraya sandalye getirmişler belediyeden. Resmen yokuştan aşağı şelale gibi akıyor arkadaşlar. Yani bu bir afet. Böyle bir fırtına, böyle bir yağmur. Bu üçüncü yaşayışımız oluyor bu evde. Altı yıldır burada oturuyorum. Yani biraz daha uğraşmasam ya da evde olmasam salondan içeriye, balkondan su girecekmiş. O derece bir fırtına eşliğinde yağmur patladı resmen. Yani her yerden akıyor. Mermi büyüklüğünde yağıyor yağmur, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok şiddetli yağıyor. Balkondaki suyu tahliye ediyorum, çekiyorum, anında tekrar doluyor. Yani şu anda boğaz hiçbir şekilde görünmüyor. Tamamen yağmur bulutları her yeri kapladı arkadaşlar. İnşallah bir yerleri su basmamıştır. Çatılardan akan sulara bakar mısınız? Şimdi onu göstereceğim telefonum ıslanmadan. Şu yan taraftan çok gösteremedim. Wow. Yağmur göstereceğim diye yıldırıma maruz kalacaktım az daha. Yani İstanbul'da yağmur yağdığı zaman böyle yağıyor artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Küresel ısınma böyle bir şey işte.
Hafta sonu da evde yoktuk. Tekirdağ'a gitmiştim. Onunla ilgili de güzel bir video hazırladım sizlere. Onu da ilerleyen günlerde paylaşırım. Editini hazırlayayım, yapayım. Onu da o şekilde paylaşırım sizlerle. Bugün an, anlık bir video çektim arkadaşlar. Hani durumumu, halimi görün balkonda diye. Sukulentleri hemen apar topar toparladım. Epeyce ıslandılar. İnşallah çürüyen olmaz. Kaktüsler de aynı şekilde epeyce ıslandılar. Yani aşkın gözyaşı çiçeğimin gözyaşları paramparça arkadaşlar. Neyse, en azından kurtardığımıza şükrediyorum. Şu klasik olan hiç gözyaşı kalmamış. Diğerini de nereye koymuştum? Heh, o da burada. Pembe olan da maalesef gitmiş. Çok güzeldi formu, çok şık görünüyordu ama olsun, can sağlığı, en azından yerinde duruyor. Onlar yine kendine gelir, toparlanır. Arkadaşlar böyle olsun videomuz. Şu görüntüler eşliğinde videoyu kapatıyorum. Resmen istinat duvarı çökmezse iyidir yani. O şekilde bir yağmur suyu geliyor. Merdivenlerden öyle bir akıyor ki şu anda. Evet arkadaşlar, yağmur nispeten biraz daha hafifledi ama boğazın rengini kamera tam yansıtamayabilir. Yani resmen iki renk oldu boğaz. Çamur aktı. Feci yani, gerçekten feci. Şu tam karşıda feribotun olduğu kısım Çubuklu sahili, Beykoz Çubuklu. Resmen çamur akıyor. Yani biz de yaklaşık iki üç saattir eşim ben balkondan yağmur suyunu tahliye etmekle uğraşıyoruz. Abartmıyorum, mübalağasız iki saatimiz balkonda geçti. İçeriye su girmemesi için yani bileklerimize kadar suyun içindeydik. Eşik de kısa olduğu için e, gider de ters tarafa yapmışlar. Nasıl öyle bir hata yapmışlar bilmiyorum ama her yağmurda bunu yaşıyoruz artık. İşte küresel ısınmanın ve çarpık kentleşmenin neticesi bu arkadaşlar. Umarım inşallah çok kişinin canı yanmamıştır bu afet resmen. Çok iş yerini ve evleri su bastığını düşünüyorum ama inşallah öyle olmamıştır. Yazık yani, gerçekten yazık. Şu anda her yerden siren sesleri geliyor İstanbul'da. Can kurtaranlar yardıma koşuyor tabii ki de. Kazalar, şu bu. Müthiş bir felaket yaşanıyor ya. Böyle bir şey yok yani. Hani, hani anlatılmaz yaşanır diyorlar ya, gerçekten yaşıyoruz. Bir korku filmi gibi. Artık yağmur da, fırtına da gerçekten korkutucu olmaya başladı. Yapacak da bir şey yok yani bu.
Doğa her şekilde intikamını alır arkadaşlar. Ben hep bunu bilir, bunu söylerim. Öyle her yere ev yapmak, beton dökmekle bu iş olmuyor. Yağmur yağdığı zaman akacak yer bulamıyor, toprak bulamıyor emecek. Tabii ki de evleri, iş yerlerini su basar. Bütün yollar, alt geçitler su içinde kalır. Çok normal bir şey yani. Bu olacak bir şey bu işte. Her yere beton dökülürse neticesine de insanoğlu katlanacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, durumumu sizlerle de paylaştım. İstanbul çok ciddi bir yağmur atlattı. Halen de yağıyor. Gök gürültüsünü duyuyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın.